Hepinize selam kardeşlerim. Görmüş olduğunuz gibi karlı bir güne uyandık. Şu anda Malatya'ya kar yağıyor, yani bulunduğum yere. Ve şu an bu kamera özelliğini gerçekten çok sevdim. Poco'nun güzel bir özelliği. Hem ön kamera çekebiliyor hem arka kamera bu şekilde. Böyle bizim et-, evin etrafı. Tavukları göstereyim en iyisi. Gerçi onların da yerini açmadık ama şöyle şuradaki kayısı ağaçları bak bunlar. Hep kar oldu. Güzel bir gün, güzel bir gün. Çıktım dışarıya, şöyle göstereyim size. Her yer kar, hala yağıyor ve mükemmel yağıyor. Yani bu şekilde yağarsa iki üç saate her yer kar olur diye düşünüyorum. Burası bizim ev. Şöyle. Burası kümes. Of, girsek mi acaba ya? Açayım mı? Gerçi şimdi telefon var elimde, açarsam olmaz. Şeyden sonra açarız canım. Kısa bir video atayım dedim. İnşallah <clears throat> beğenirsiniz. Güzel bir kar yağıyor şu anda. Tripodu falan bile almadım. Mikrofon takmadım. Çıktım hemen çekmek istedim. Hem böyle yeni telefon aldım biliyorsunuz. Uzun zaman oldu ama gerçi uzun zaman mı oldu? Bir ay falan oldu herhalde. Güzel. Böyle bir çekim özelliği var hem. Hoşuma gitti. Ben de size göstereyim dedim. Şöyle hem kar yağıyor. Bu karda güzel planlarım var aslında. Ama e, birkaç malzeme eksiğim var gerçekten. O malzeme eksiğimi de tamamladığım zaman inşallah şey yapacağım ya. Aa bak. Şu taraf mezarlık. Şu gördüğünüz ağaçların arka tarafı bir yüz metre ilerisi komple mezarlık. Şöyle göstereyim. Köyümüz buradan başlıyor böyle. Aslında köyün son sınırları içerisindeyiz diyebiliriz. Buradan bu karşı tarafı görmüş olduğunuz yerler komple köy. <laughs> Kankalarım görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Ee, yani birazcık yediğime içtiğime dikkat ettiğim için fazla video atamıyorum ama inşallah yakında onu da aşacağız, halledeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.